Kolay gelsin. Şu an denetim yapıyoruz. Denetimlerde normalde devletin indirmiş olduğu %8 KDV'den %1'e düştü. Şu an şunlara bir geçiş yapalım.
Kasada da yansımış mı yansımamış mı onun kontrolünü yapacağız.
Kasada karşılaştırma yapacağız.
Tamam, 24.99. Yumurta al.
Ondan sonra şuradan da birkaç bakliyat alalım. Yağ alalım. Süt alalım.
Süt alalım.
Süt alalım.
95.
Bir şey alacağız.
Yumurta. Tamam. Kaç şöyle?
Yap yağ var. Şöyle al.
Tamam.
Sen bir de yağı geçir oradan. Peynirle yağı geçir.
Tamam ya.
Çay, Çaykur, Çaykur 37.95.
Yarım yağlı yoğurt 24.99. Çaykur mu? Evet.
Ondan sonra bakliyatlar 24.99.
20, evet 24.99.
Tamam.
Osmancık Bey 22.99.
Tamam, doğru.